Ben tabii uzun yıllar Diyanet'te çalıştığımdan dolayı ve bu alanda da yazan, çizen birisi olarak Yaşar Nuri Hoca'nın Türkiye'de bir çığır açtığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü o tarihlerde özellikle seksenli yıllardan sonra, hatta doksanlı yıllar ki çok daha etkin olduğu yıllar Yaşar Nuri Hoca'nın, hepimizin, yani İmam Hatipliler olarak, ilahiyatçılar olarak hepimizin kafasında soru işaretleri oluşturdu.
Kesin. Çok daha etkiliydi, evet. Evet.
Bu düşünce yolculuğunda bana kalırsa en önemli şey. Çünkü ezberleriniz bozuluyor bir yerde.
Doğru.
Hoca ezber bozan bir ilahiyatçı olarak da Türkiye'nin karşısına çıktı. Belki de İslam dünyasının karşısına, evet, belki daha doğru olur.
İslam dünyasında desek daha doğru olur. Daha doğru olur. Şimdi bu süreç ezber bozma işi bana göre kronolojik olarak Hüseyin Atay Hoca ile başladı.
Evet. Başladı. Hı hı.
Yaşar Hoca'nın Hüseyin Hoca'dan farkı sahada Profesör Doktor Hüseyin Atay, evet söyleyelim.
Hüseyin, Profesör Doktor Hüseyin Atay bu arada tanımayanlar için söyleyelim.
Hocalarımızın hocası, e, Üstad.
Evet.
E, Yaşar Hoca'nın farkı belki halk nezdinde daha e, bilinir olmasının sebebi Yaşar Hoca'nın adeta sahada olması ve e, daha e, nasıl ifade edeyim onu?
Hı hı.
Sahada daha aktif olması, daha etkili olmasından kaynaklanan bir şeydir.
Hı.
Yani bir durumdur.
E tabii Hüseyin Atay hocamız daha e, üniversite e, ile doğrudan e, bağlantılı olup öğrencileriyle, ama Yaşar Hoca e, halkın büyük bir şeyini gördü orada.
Evet. Tabii.
Sevgisini gördü.
Tabii. Ee, bu, bu, bu bunun tabii bir e, olumsuz olumsuz dönüşü şöyle oldu.
Konferanslar zinciri adeta, değil mi?
Çünkü Yaşar Hoca e, yalın kılıç e, bu İslam'ın aslından uzak bir e, çizgide yol alan gelenekçi tipe e, karşı çok ciddi bir duruş sergiledi.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada tek başına mücadele etti.
Mücadele verdi. Evet.
Bugün şunu açıklıkla söyleyebiliriz ve bunu ifade ediyorlar. E, bu çünkü e, tarihi bir gerçekliktir. Bunu rahatlıkla ben de söyleyebilirim. Yani Yaşar Hoca'nın farkını söyledik. O, o farkın bir bedeli oldu kendisi açısından.
Hı.
Yalnız mücadele etmek, yalnız bırakılmak.
Zorunda kaldı.
Kendi e, bunu da ifade edelim. E, maalesef E, yalnız bırakıldı. Bütün okları üzerine çekti. Bütün aforoz mekanizmalarına, bütün baskıya e, rağmen e, bir milim dahi mücadelesinde yalpalamadan doğru bildiğini, Kur'an-ı hakikati, İslam gerçeğini akıl, bilim ve Kur'an çizgisinde halka anlattı.
Geri adım atmadı. Hı hı. Anlattım. Çok enteresan değil mi hocam? Ee,
Ama bu tarih boyunca siz de bilirsiniz Ayşe Hanım.
kesinlikle.
Yani e, çığır açan insanların kaderidir.
Hı hı, kaderidir. Özellikle hep de öldükten sonra daha da çok şeyleri...
Kader.
E, ya ama Yaşar Nuri bunlardan farklı.
Ama şunu biraz yaşarken bunların e, hakkı teslim edildi ve onun e, manevi mükafatını gördü halk nezdinde.
Yaşarken e, hakkı teslim edildi. Edildi. Evet. Evet. Şu açıdan dedim çok enteresan diye hocam. Ee, Yaşar Nuri Bey'in söylediklerine e, karşı çıkan Diyanet'in yıllar sonra onun söylediklerini e, evet aynen hem de dile getiriyor olması ki bir Diyanet mensubu olarak e, açık konuşmak gerekirse beni şaşırtmadı gerçi.
Hı hı. Aynen.
Bir hakikat bir türlü kendisini ifşa edecek.
Hı hı. Siz zaten bünyenin, bünyeyi zaten çok iyi biliyorsunuz.
Evet, evet. Hatta öğretim üyeleri veya üniversitede, akademi nezdinde de öyle.
Sadece Diyanet değil, ilahiyat camiası.
Değil. Tabii tabii. Bugün bakın belki ondan ileri gidenler var. Yani Yaşar Nuri Bey'den daha bu noktada e, o dönemler karşı çıkan ama bugün Yaşar Nuri Bey'in söylediklerini aynı ile dile getiren, hatta <laughs> bir adım öteye gidenler dahi var.